Merhabalar. Defne'nin örgülerine hoş geldiniz. Bugün size sarma şeklinde yapılan bir suple tarifi vereceğim. Pul detaylı. Bunu yapacağız inşallah arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İpimiz bu kalınlıkta yapacağız. Pullarımızda, çanta örülen pullarımızdan şu şekilde göstereyim. Tığımda 2,5 numara tığla yapıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sihirli bir halka yapıyoruz. Şu şekilde sihirli halkanın içini 10 tane sık iğne dolduruyoruz. Evet, 10 tane sık iğnemizi yaptık. Ve bu şekilde birleştiriyoruz. 2 zincir çekip tığ üstü alıp çakma sık iğne yapıyoruz. Yani bir kere de çıkıyoruz arkadaşlar. Bir tane yapıyoruz. Bir tanesine çift batıyoruz. Yani bir tek bir çift yapacağız. İlmek sayımız 15 olacak arkadaşlar. Bir tek bir çift. Evet arkadaşlar, çakma sık iğnemizi yaptık. İlmek sayımız 15 oldu. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi yapmamız gereken sarma yapacağız. Tekrar ilk battığım yere battım, dibine. Ben ipimi çıkardım. Alamadım. Pardon. İpimi çıkardım. Şu şekilde. Yalnız ipimi düzeltiyorum. Eğri gelmesini istemiyorum. Bu şekilde çıktım. Buna ilk çift batmıştık. Burada da aynı şekilde bir tek bir çift olarak bu yaptığımız çakma sık iğneleri bu şekilde saracağız.
Bakın bu şekilde. Bir tane tek, bir tane çift saracağız. İpimi düzeltiyorum ki sarmalarım, hani ipler üst üste gelmesin, sarmalarım düzgün görünsün diye çift battıklarımı yine çift sarıyorum. Yani 15 tane tekrar ilmek oluşacak. Tekleri tek sarıyorum. Çakma sık iğnelerin boyutu kadar çekiyorum ipimi yukarı. Bu şekilde yaptım. Çakma sık iğneleri tek tek sarmış oluyorum. Çok şık duruyor. Bu sarma işlemini her şeylerde kullanabilirsiniz. Örneklerde ben çok seviyorum. Ayakkabı yapımında daha çok kullanıyorlar. Evet, son sarmamızı da bu şekilde yaptık. İlk yaptığımız sarmanın tepesine kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde. 2 zincir çekiyoruz.
Ve çakma sık iğne yapıyoruz bu sıramızda. Birebir hiç eksiltme arttırma yapmadan bu sıramızı komple çakma sık iğne yapıyoruz. Arkadaşlar çakma sık iğnemizi tamamladık. Eksiltme ve arttırma yapmadan ilk yaptığımız çakma sık iğnenin tepesinden kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Şimdi bu sıramızda bir zincir çekiyoruz ve tekrar bu dibe, bakın bu dibe battığımız yerlere ipimizi çekiyoruz ve sarıyoruz. Burada da iki sarma yapıyoruz. Şimdi her deliğe batıyoruz. İki tane sarma. Üçüncü de ki deliğe çift batıyoruz. Yani bir nevi de arttırma yapmış oluyoruz. Bir, iki sarma yaptım. İplerin yönlerini güzel yapın ki düzgün olsun. Ve üçüncüye çift batacağım. Yani burada da ilmek sayımız burada 15'ti. Burada da ilmek sayımız değişmiş olacak. 1, 2 yaptım. Üçüncüye de çift batacağım. Yani yaptığımız çakma sık iğneler sarmayla kapanmış oluyor arkadaşlar. 2 düz, üçüncü de sarmamıza çift batıyoruz.
Evet, son sarmamız kaldı. Evet. İlk yaptığımız sarmanın tepesinden kaydırmayla birleştiriyoruz. İki zincir çekiyoruz ve birebir her birine çakma sık iğne yapıyoruz. Hep sarmalarda arttırma yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çakma sık iğnemizi yaptık. Şimdi sarmalara geçiyoruz. Bir zincirimi çektim. Tekrar buradaki dip tarafına bu şekilde batıyorum. İpimi düzeltiyorum ve çekiyorum. Bunu da aynı şekilde iki tane tek yapacağız. Bir tane çift yapacağız. Çift, iki tane tek. Elinizi çok sıkı tutmayın. Hani burası kasmasın. İki tek sarma. Üçüncü de çift sarma yapacağız. Yani bir deliğe çift batıp çekeceğiz ipini. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sarmamızı da yaptık. İki zincir çekiyoruz. Bu sırayı da yine çakma sık iğne yapıyoruz. Birebir eksiltme arttırma yapmadan her birine batarak çakma sık iğnemizi yapalım. Gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çakma sık iğnemizi yaptık. Şimdi sarmalarımıza geçiyoruz. Bu sıramızda da 3 sarmamızı yapacağız. Dördüncüye çift sarma yapacağız. 2, gene dibine batıyoruz. İpimizi düzeltiyoruz. 3, dördüncüye 1, tekrar aynı deliğe batıyoruz ve çift sarma yapıyoruz. 3 ve dördüncüye çift batıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Üstüne tekrar 2 zincir çekerek çakma sık iğne yapalım. Gelelim arkadaşlar. Birebir hiç arttırma eksiltme yapmadan üst sıraya da çakma sık iğnemizi yapalım. Buraya da 3 tane sarma, dördüncüye çift sarma, 3 tane sarma, bu sırayı o şekilde tamamlayalım. Arkadaşlar 5. sarmamızı yapıyoruz. Çakma sık iğnelerimizi döndük. Eksiltme ve arttırma yapmadan bu seferki sarmalarımıza da hiç eksiltme arttırma yapmayacağız. Bombe olmasın diye tekrar dibine batıyoruz ve birebir her deliğe birer tane sarma yaparak bu sıramızı tamamlıyoruz. Arkadaşlar 5. sarmamızı yaptık. Hiç arttırmadan birebir yaptık. Birebir üstüne de çakma sık iğnelerimi yaptım. Hiç arttırma yapmadan. Şimdi buradaki 6. sarmamızda arttırma yapacağız. En son 3 sardık, bir çift sardık, 3 tek sardık, bir çift sardık. Burada da 4 tek, bir çift.
4 tek, bir çift olarak bu sıramızı o şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra tekrar çakma sık iğnemizi yapacağız. Eksiltme arttırma yapmadan yapacağız. Ondan sonra tekrar çakması, yani bir sıra çakma sık iğne, çakma sık iğnelerimizi hiç arttırma yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece sarmalarımızda arttırma yapıyoruz. O da bir sırada yapıyoruz, bir sırada yapmıyoruz. Yani bir sarmamızda yapacağız, bir sarmamızda yapmayacağız. 4 tek bir çift yaptık. Ondan sonraki arttırmamız 5 tek bir çift. Ondan sonraki arttırmamız 6 tek bir çift olana kadar yapalım. Gelelim arkadaşlar. Toplam sıramızda kaç olacak? 1, 2, 3, 4, 5. 6. sarmamız, sarmaları sayıyorum ben. 4 tek yapıyorum. 7. sarmamız düz olacak. 8. sarmamız 5 tek. 9. sarmamız düz. 10. sarmamız 6 tek bir çift olarak yapalım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 sıra yaptım. 10. sırada 6 tek bir çift sarmamı yaptım. 11. sırada birebir hiç arttırma eksiltme yapmadan yaptım. Şimdi 12. sarma sırasındayım. Burada da tekrar 6 tek sarma yapacağız. Bir tane çift yapacağız. İpimizin yönünü düzeltiyoruz. 7. de çift yapacağız. 7. deliğimize 2 kere batacağız ki arttırmamız olsun. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. 13. sırada yine çakma sık iğneleri birebir hiç arttırma yapmadan yapacağız. Sarmalarda yine 6 tek bir çift yapacağız. 13. sarmamız olacak. 14. sarmamızda tekrar birebir yapacağız. Ondan sonracığıma 15. sarmamızda da 6 tek bir çift yapacağız. Yani şu sarmaları sarıyorum. Bunlar tam 15 tane olmuş olacak arkadaşlar.
10. sıradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6 tek bir çift yaptık. 11 1'e 1, hiç arttırma eksiltme yapmadık. 12 tekrar 6 tek bir çift, 13 1'e 1, 14 6 tek bir çift, şöyle 4 6 tek bir çift, 15'te 1'e 1 yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Yapıp bitirelim. Sonra pullarının yerleştirmesini gösterelim. Ben bunu kamera arkasında yapayım. Geleyim. Şimdi pullarımızı yerleştirmeye yapacağız. 2 zincir çektim. Şu şekilde pulumu aldım. Pulumu tığıma soktum. Bak şu şekilde. İçinden ipimi geçirdim ve zincir içinden geçirdim. Tekrar 2 zincir çektim. Burada bir tane sık iğne atladım ve iki tane sık iğne yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Pulumu aldım ve ipimi pulumun deliğinden geçirip ve iki zincir çektim. Bir tane atladım. İkinciye sık iğne yaptım. Ve bir tane daha yaptım. Yani aralarda iki tane sık iğne, iki zincir ve pulumuzu ipi çekip kaydırma yönteminde ekliyorum. İki zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum ortada ve sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bu şekilde pullarımız eklenmiş oluyor. Arada bir tane atlıyorum. Pulu yerleştirirken iki tane sık iğne yapıyorum iki pulun arasında. Bu şekilde pullarımızı yerleştirmiş oluyoruz. Bunu daha büyütmek isterseniz benim yaptığım supla 30 santim çapında, yani 35, 32, 33 yaparsanız işte 15 değil 16, yani onu siz ölçerek de yapabilirsiniz. Mantık aynı mantık. Bir sıra düz, yani çakma sık iğnemin üstüne düz, hiç eksiltme arttırma yapmadan ikinci sırada 6 tek.
Bir çift olarak yapın. Her sırada arttırma yaparsak şöyle bir bombeli bombeli olur. Arttırma yapmazsak da kasma olur. Onun için ben bunu birkaç sefer yapıp denedim. Bu arttırmalar ideal oluyor. Ne kasıyor ne bombeli oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir takım yapmak isterseniz 6 tane, buna biraz fazla iplik gidiyor sarma yaptığımız için. 7 tane 100 gramlık makrome ipin alırsanız altılı bir takım çıkar arkadaşlar. Hani rengini ona göre halledebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Annemin kanalına abone olmayı unutmayın.
Desteklerinizi bekliyorum.
Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Annemin kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer unutursanız aşağıdaki linki bırakıyorum. O linke basarak yorumları alabiliriz arkadaşlar.
Teşekkür ederim tatlım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.